Sevgili küçük hanımefendiler ve küçük beyefendiler. Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar. Evde kaldığımız bu günlerde size ve ailenize sağlıklı günler dileriz. Malumunuz bugün Gazi Meclisimizin kuruluşunun 100. yılı ve geleceğimizin teminatı siz çocuklarımızın en güzel ve en özel bayramıdır. Dolayısıyla Taşova Gençlik Merkezi ailesi olarak sizlere özel bir yarışma hazırladık. Ve bugün saat 19.20'de ekranlarda buluşacağımız yarışmamız için sizlere ufak detaylar aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamız Instagram hesabımızdan, kurumsal hesabımızdan canlı yayın olarak soru ekranı gelecek şekilde ayarlanmıştır. Sizler Instagram hesabımızdan canlı yayınımıza size söylediğimiz saatte katılarak soru ekranıyla karşılaşıyorsunuz. Ama arkadaşlar tabii ki işaretlemeler Instagram üzerinden yapılmıyor. İşaretleme yapabilmeniz ve otomatik puanlama verilebilmesi, işte ilk 5'e girecek olan arkadaşların tespit edilebilmesi için bir uygulama var. Şimdi o uygulamaya sizlerin nasıl gireceğinizi, nasıl ulaşacağınızı anlatacağım şu anda. Evet çocuklar, şimdi bilgisayar ortamında da telefon tarayıcınızda da girdiğinizde durum farklı olmuyor. Sizler Google ekranını açtığınızda telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan Kahoot diye bir arama yapıyorsunuz ve Enter tuşuna basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi iki tane linkimiz var bizi oraya bağlayan. Ancak sizin yarışmacı olarak kullanacağınız link şurası arkadaşlar. Kahoot.it diye verilen link ikinci sırada çıkan. Siz buradan giriş yapmıyorsunuz arkadaşlar. Burası bu uygulama üzerinden soru hazırlayanların işte bizim size yapacağımız, göstereceğimiz yarışmanın hazırlandığı şeklini örnek verecek olursak bu link üzerinden hazırlandığı için sizler buraya girip buradan bağlantı yapamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla sizin, tekrar söylüyorum, sakın buraya değil, çünkü burada yol bulamazsınız. Sizin bu ikinci linkten giriş yapmanız gerekiyor. Şimdi tıkladığımızda karşınıza çıkacak ekran bu oluyor arkadaşlar. Game Pin diye.
Şimdi ben yarışma henüz başlamadığı için tabii ki şöyle bundan sonra karşılaşacaklarınızı sözlü olarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar aynı ekran, yani aynı telefon üzerinden, aynı bilgisayar, tek bilgisayar üzerinden yarışma yapmanız size zaman kaybettirecek. Neden? Çünkü bir yandan canlı yayını izleyip soruyu görüp diğer yandan bu uygulamaya girip işaretleme yapmanız size zaman kazandıracak. Dolayısıyla bizim size önerimiz, tek bilgisayarınız varsa evde aynı bilgisayar üzerinden çift sekme açıp da yapabilirsiniz. Ama bunu tabii ki zaman kaybı olduğunu düşünüyoruz biz şu şekilde. Buradan da Instagram canlı yayınımıza katılım sağlayabilecek bir durum oluşturmanız gerekiyor. Ya da önerimiz arkadaşlar, evde iki tane telefon varsa aile üyelerinizden birinin telefonundan canlı yayına bağlanıp diğerinden bu uygulamayı açıp buradan yarışmayı işaretleyebilirsiniz. Nasıl bir şeyle karşılaşacaksınız? Şimdi arkadaşlar bizler canlı yayında saat 19.20'de yarışmayı başlattığımızda, yani sizlerin bu yarışmaya katıldığınızda size 7 haneli bir game pin verilecek. Yani oyuna giriş pini. Bu oyun yarışmasının bizim hazırladığımız yarışmaya verilen pindir sistem tarafından. Sizler bu pini şu ekrana giriyorsunuz. Game pin olarak giriyorsunuz ve enter tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Tuşa bastıktan sonra karşınıza isim soy isim ekranı çıkacak. Aynı bu şekilde. Şu an ben game pinimiz olmadığı için elimizde giriş yapamıyorum. Ad soyad ekranı çıkacak. Sizler oraya arkadaşlar, buraya dikkat etmenizi istiyorum. Adınızı soyadınızı açık ve net şekilde yazmanızı istiyoruz. Neden? Çünkü bizler olur da siz yarışmada dereceye girerseniz ödül verirken sizi doğrulamamız, teyit edebilmemiz kolaylaşsın diye. Yani bir hakkaniyet durumu zedelenmesi olmasın diye. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla adınızı soyadınızı açık ve net şekilde yazmanız gerekiyor ve tekrar orada bir giriş butonu olacak aynı bunun gibi. Bastığınızda arkadaşlar ekran geliyor önünüze. Nasıl bir ekran geliyor? İşte şu an oyunun içerisindesiniz diye böyle yeşil bir ekran geliyor. O İngilizcesi yazıyor arkadaşlar. Yabancılamayın. You are in diye bir cümle çıkıyor karşınıza. O an yarışmaya giriş yaptığınızı görüyorsunuz. Tabii ki bir de aynı anda canlı yayınımızda da soruları takip etmeniz gerekiyor ya. Sizler giriş yaptığınızda canlı yayında size yansıtacağımız ekranla da arkadaşlar girdiğinizi ad soyad olarak bizler görüyoruz. Kaç kişinin oyuncu olduğunu, yarışmacı olduğunu görebiliyoruz. Sizler de aynı anda diğer ekrandan takip ederken görebilirsiniz giriş yapabildiğinizi ama dediğim gibi şu an oyunun içerisindesiniz. Yani you are in dediğinde yeşil bir ekran gördüğünüzde oyuna katılım sağlamış oluyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gerekenler şu arkadaşlar. Canlı yayında size yönelteceğimiz soruyu okuyup, şıklarını görüp, şıkların kutucuklarının rengini İşaretleme yapacağınız materyalden ya da telefondan, bilgisayardan nereden girdiyseniz yarışmaya oradan işaretleme yapmanız. Olay bu arkadaşlar. Yani kafa karışmasın. Bu uygulamanın yöntemi bu şekilde. Farklı bir çözümü yok. Aynı anda soru ekranı görüp aynı anda işaretleme yapamıyorsunuz maalesef. Dolayısıyla ya çift ekran ya çift telefon ya çift bilgisayar gibi şeylere ihtiyacınız oluyor. Bizler zaten saat 19.20'den birkaç dakika önce canlı yayını başlatacağız ki tekrar bize katılım sağlayacak olan arkadaşlara ufak tefek hatırlatmalar yapabilelim diye. Arkadaşlar şöyle de bir durum var. Tabii ki evde kalıyoruz biliyorsunuz. Sizler çocuklar olarak yarışmacı olacaksınız ancak aile üyelerinizden ekibinizi kurabilirsiniz. Yani çok güçlü bir ekip oluşturabilirsiniz. Onlardan destek alabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Sorularınızı siz çözün. Sizin çözmeniz önemli ama destek alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki dolayısıyla size tavsiyemiz ekibinizi güçlü kurmanız. Bunun haricinde arkadaşlar evde aile büyüklerinizden bu uygulamanın yöntemiyle alakalı bu videoyu izletip yardım, destek alma durumunuz da oluşabilir. Şimdi arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey olursa bizim kurumsal hesabımızdan bizimle irtibat kurabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki burada şimdi Instagram hesabımızı da tekrar söyleyelim. Instagram hesabımız arkadaşlar GSB Amasya Tasova GM olarak tarama yaptığınızda bizleri bulabiliyorsunuz. Buradan canlı yayını takip ediyorsunuz demiştik. Diğer sekmeden, diğer yerden de online girişlerinizi yapıyorsunuz demiştik. Ödüllerimiz arkadaşlar afişimizde zaten var ama ben söylemek istiyorum. Birinciye milli takım forması, ikinciye powerbank, üçüncüye termos, ismi özel termos tabii ki. Dördüncüye arkadaşlar zeka oyunu, beşinciye de kitap hediyemiz var. Yani sizler hazır olduğunuzda arkadaşlar doğru cevaplama ve hızlı cevaplamayla ilk 5'e girerek bu ödülleri bizden teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyoruz. Ve tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Akşam 19.20'de görüşmek üzere arkadaşlar.